İster sıfırdan bir hesap açmış ol, ister mevcut hesabın olsun. Instagram'da büyümek istiyorsan bunları mutlaka yapmalısın. Instagram hesabımda 46.000 takipçiye ulaştım. Milyonlarca görüntülenme aldım ve binlerce TL para kazandım. Bu videoda edindiğim bilgilere ve verilere dayanarak 2025 yılında Instagram hesabını nasıl büyütebileceğini şeffaf bir şekilde anlatacağım. Kullandığım kanıtlanmış metotlar sayesinde Instagram hesabını kademeli olarak büyütebilecek ve yeni takipçiler kazanabileceksin. Hadi başlayalım. Herkes keşfete düşmek, milyonlarca izlenme, beğeni, yorum ve etkileşim almak istiyor. Bunun amacı ya ünlü olmak, ya işini büyütmek ya da ürünü veya hizmetini satarak para kazanmak. Her yıl olduğu gibi 2025 yılında da algoritma değişikliği kademeli olarak yaşanıyor. Instagram'da hesabını büyütmek için öncelikle işin mantığını anlaman gerekiyor. Şimdi bir düşünmeni istiyorum. Herhangi bir kişiyi neden takip edersin? Ya sana değer sunmalı, ya seni güldürmeli ya da etkilemeli. Yani her zaman bir sebep vardır. O yüzden içeriklerin kesinlikle insanlara fayda sağlamalı ve dokunmalıdır. 2025'te Instagram hesabımı sıfırdan büyütmek isteseydim kesinlikle şu 7 maddeye odaklanırdım. Bu klişe gibi gözükse de bu konuda hala hata yapanlar var. Benim profil resmim yüzümün net göründüğü sade bir şekilde olurdu. Profil açıklamamı düzenlemek için aklıma hiçbir şey gelmiyorsa yapay zekadan destek alırdım. ChatGPT'ye girip Instagram'da yeni bir hesap açıyorum. Ben bir dijital pazarlama uzmanıyım. Hedef kitlem reklam verme konusunda problem yaşıyor. Reklamlardan istediği dönüşü alamıyor. Reklamları nasıl daha iyi yönetebilecekleri konusunda Reels içerikleri üreteceğim. Bana profil açıklamamı takipçi çekebilecek şekilde yazmamda yardımcı ol ve birkaç tane örnek sun. Gördüğün gibi gayet işe yarayabilecek örnekler sundu. Bunları artık kendin işine, sektörüne göre düzenleyebilirsin. 2. Kaliteli içerik. Videoları izlensin diye her yolu deneyen, sonra izlenmeye başlayınca profilin önemi yok, kancaların önemi yok, öne çıkanların önemi yok diye nutuklar atmaya başlayanlar var. Arkadaşım, her birinin farklı sektörlere göre ayrı bir önemi var ama tabii ki de içerik kraldır. Ne paylaşacağım, nasıl viral video üretebilirim diyenler için tüm dünyada herkesin kullandığı %100 işe yarayan bir içerik stratejisi var. Diyelim ki diyetisyensin ve Instagram'da içerik üretip danışmanlık veriyorsun. Seninle aynı işi yapan, takipçileri ve izlenmeleri yüksek 5-10 tane hesap buluyorsun. Yabancı hesap da olabilir. Bunları bulduktan sonra virefinder.com sitesine giriyoruz. Gmail hesabına kayıt oluyorsun. Sonra bulduğun bir hesabın Instagram kullanıcı adını buraya yazıp analiz etmesini bekliyorsun. Analiz işlemi bittikten sonra bu hesabın en çok izlenen Reels videoları listelenecektir. Bu videolardan 5 tanesinin linkini bu şekilde not alıyorsun. Sonra arama motoruna gelip Instagram video indir yazıp bu siteye giriyorsun. Hoşuna giden bir içeriğin linkini buraya yapıştırıp videoyu indiriyorsun.
İndirdikten sonra bu siteye girip videoyu şu şekilde yükle ve metni oluşturmasını bekle. Eğer İngilizce içerik bulduysan onun da aynı şekilde video metnini alabilirsin. Metni aldıktan sonra kendi yorumunu, düşüncelerini katıp yeniden bir Reels videosu oluşturacaksın. Bu tekniği daha önce kimsenin paylaşmadığını eminim ve eğer bunu kullanarak izlenme alamazsan bazı şeyleri yanlış yapıyorsun demektir. 3. Müziklerin gücü. Trend müzik deyip geçmeyelim kardeşim, çünkü benim birçok videom trend müzikler sayesinde milyonlarca izlenme aldı. Tabii ki tek başına trend müzik işe yarar demiyorum. Berbat bir video üzerine manasız bir yazı yazıp trend müzik ekleyip video izlenmesi beklersen çok beklersin. Belki denk gelmiş olabilirsin, her yerde kanca kullanın derler. Kanca denilen şey videonun ilk 3 saniyesinde kullanılan cümle, görsel efektler, ses efektleri, simge, ikonlar, resimler ve videoya giriş şeklinizi kapsayan dikkat çekici unsurlardır. Vallahi çok iyi anlattım ha. Neyse. 7-8 saniyelik evde bilgisayar başında çalışırmış gibi yaparken, dışarıda havalı bir şekilde takılırken, kitap okuyorken veya danışmanlık veriyormuş gibi videolar çekiyorsun. Bu videonun üzerine dikkat çekici kanca cümle yazıyorsun. Örneğin bana Instagram'dan 100.000 TL kazandıran metodu açıklıyorum. Altına da kazanç kanıtlı bir resim ekliyorsun. Sonra da açıklamaya yönlendiriyorsun. Şöyle milyoner müziği de ekliyorsun. Of, al sana milyon izlenecek video. 4. Hesabı Nirvana'ya çıkaran içerik sistemi. Yapılan bir araştırmaya göre Instagram'da daha sık paylaşım yapanlar daha çok büyüme göstermişler. Diyelim ki haftada 3-5 Reels paylaşımı yapıyorsun. Bunlardan ikisi otoriteni gösteren, biri bağ kurduran, başarı yolculuğun olabilir. Diğerleri ise satış yaptıran içerik türü olmalıdır. Bu içerik sistemini doğru ve planlı kullandığın zaman ne oluyor biliyor musun? Otoriteni gösteren tarzda içerikler paylaştığında kendini bir uzman olarak konumlandırıyorsun. Yani bir psikologsun diyelim, harika bir içerik paylaştığında İnsanlar onu izlediğinde ya bu adam işi biliyor diye düşünecektir. Bağ kurduran içerikler ise sana kalıcı, duygusal olarak daha yakın, sadık takipçiler kazandırır. Bu da senden rahatça bir şeyler satın almak isteyecek bir kitle oluşturmak demektir. Satış yaptıran içeriklerden fazla bahsetmeme gerek yok. 5. Viral Reels konseptleri. Instagram'da bazı video formatları izlenmeleri gerçekten arttırabiliyor. Bu çalışan bir sistem ve bunu sen de yapabilirsin. Instagram hesabımda bu video konseptlerinden birini kullanarak böyle bir video paylaştım. Güzel izlenme ve etkileşim aldım. Yani sırf bu videoyu çekmek için, ayrıca eğitimlerimde de kullanmak için beyaz tahtayı almıştım. Tahtayı kullanarak anlatmak ayrı bir meziyetmiş. Başta pratik yapmak gerekiyor ama işe yarıyor. 6. Altyazılar. Bazen insanlar videoları sessiz izlemeyi tercih ediyorlar. Belki o an bulunduğu ortam müsait olmayabilir veyahut da başka bir şey. O yüzden altyazı eklemekte kesinlikle fayda var. CapCut ile otomatik olarak eklenebiliyor. Bu senin birkaç saniyeni alır. 7. İstikrar. Asla bir iki video paylaşıp istediğin büyümeyi elde edemezsin. Fenomen olmak isteyebilirsin, işini büyütmek isteyebilirsin.
Dijital ürününü veya hizmetini satmak isteyebilirsin. Başarılı olmak için istikrarlı bir şekilde içerik üretmen gerekir. Paylaştığın video izlenmeyebilir. Moralin bozulacak biliyorum ama devam edeceksin, etmelisin de. Bu işler o kadar kolay olsaydı herkes sosyal medya sayesinde işini büyütebilirdi. O yüzden her zaman öğrenmeye, gayret etmeye devam etmeliyiz. Ben hala kendimi geliştirmek için yeni eğitimler almaya devam ediyorum. YouTube'da bu ilk uzun içerikli videom ve her hafta bu tarz bilgi içerikli videolar yüklemeye devam edeceğim. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.